Spam mail, istenmeyen reklam amaçlı yollanılan e-mailler.
Şey, nasıl söyleyeyim? E-postalara gelen virüsler gibi şeyler olabilir mesela. Zararlı içerikli mailler falan. Öyle yani.
Spam şikayetle alakalı bir şey sanırım.
Sperm bankası gibi bir şeydir herhalde.
Yani onlar bir yerde reklam yapıyorlar. Ama bu reklamlar insanları yani devamlı rahatsız ediyor. Faydası olan bir şey olduğunu düşünmüyorum. İnternet mail kutumuzu devamlı boşaltmak zorunda kalıyoruz. Bir ton lüzumsuz zaman kaybına vuruyoruz yani.
Spam mail tam olarak anlamını bilmiyorum ama sanırım bir yerde duyduğum kadarıyla neydi karşı bir şeydi, bir şeye karşıydı ama böyle maillere, yani yasak maillere falan o tarz bir şey gibiydi sanırım.
Sperm? Valla bu sperm böyle benim kutuma geldi mi genelde benim kız arkadaşım da bakıyor e-postama. Yanlış anlıyor, ben direkt siliyorum yani.
Bayanlarla alakalı bir internet sitesinin e-posta adresi gibi bir şey.
Sperm maile karşıyız.